Rüyada okey oynamak. Rüyada okey oynamak kişinin gerçeklerden uzak, hayaller peşinde koştuğu ve eline hiçbir şeyin geçmediği uğraşlar edindiği anlamına gelir. Rüyasında okey oynadığını gören kimsenin çevresi de kendisi gibi aşırı eğlenceye düşkün ve hayalperest kişilerle doludur. Bazı alimler rüyasında okey oynayan kişilerin çevrelerinde yalancı kalabalıkların olduğunu ve kişiyi yanlış yönlendirdiklerini de tabir ederler. Rüyada okey taşları görmek, iftiraya ve haksızlığa uğrayacağınıza, komşular ile girişilecek olan bir tartışmadan ötürü büyük üzüntü duyulacağına, uzun bir zaman önce büyük bir tartışma yaşadığı bir kişinin kendisine kurduğu tuzakları bozacağına ve sadece çok akıllıca hareketler ile bu durumdan kurtulup huzurunuza kavuşacağınıza delalet eder. Rüyada masadan veya yerden okey taşları toplamak ya da okey taşı toplamak, içinde bulunduğu kötü durumu ortadan kaldırmak ve kendisini rahat ettirmek için gereken kararları almış biri olarak işinizin başına geçeceğinizi, hataların farkına vararak dersler alacağınızı, daha rahat bir hayata kavuşacağınızı ve kendinizden emin bir kişi olarak yaşamınıza devam edeceğinizi gösterir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.